Arkadaşlar merhaba, yeni bir günle merhaba. Kanalımın ilk Roblox videosundayım. Şimdi sizlerle beraber odun kesiyoruz. Ormanda da doksan dokuz gece hayatta kalmadayız. Bir ateşi bir bunları koyacağız. Ateş hayvan gibi yanıyor yani. Buraya bitki oluşturdu. Aa, ateş açılmış. Hemen kes, kesif yapmaya gidelim. Suda bakın. Oha! İki vidalık buldum. İki vidalık. Biz kapımızı açalım. Bunu alalım. Eski bir çubuğumuz var. Ay bizim oduncu tipi, oduncu değil, e, ne tipi diye. Ya hangi, hangi ama yanlışlıkla olta yaptım ya. Gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar tavşan ayağı çıkartabilirsek çok iyi olacak. Şimdi. Oo! Adam harita yetti. Çok güzel. Yeni çalışma masamız da var. Bir de yapabiliyoruz. Yap yapabiliyoruz. Bunu yapabiliyoruz. Bunu yapamıyoruz. Yap da yapamıyoruz. Çünkü bir şey var. Bir tane şundan ya. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yerleştiriyorum. Bunu döndürerek böyle yerleştiriyorum. Artık bir evim oldu. Yes! Sakın o koldum sanki. Bu sanki ev olsaydı. Şimdi bize büyük çanta lazım. O yüzden kes, kesif yapmamız lazım. Aa, kömür. Kömür buldum lan. Oha, çok yaktı. Sandık. O sandığı açamazsın. Önüne geleyim ki. He. Ben sandığı açacağım. Sandığı ben açacağım. Arkadaşlar açıyorum, ne geliyor? Alayım. Yes, güçlü bal. Artık iyi baltam var. Güçlü değil de iyi. Bu da iyi bir şey var. Kurt. Senin nefret ettim. Bana vuramıyor. Oy, o ne ulan? Oha! Al onu. Adam mızrak bulmuş. Ah!
Sandığı açıyoruz arkadaşlar. <laughs> Ne geliyor? <coughs> Bu durumlarda biraz hastayım. Al. Şunu. Ne yapıyorum oğlum bunu? Ne oluyor oğlum? Haritayı geziyoruz. Odun. Arkadaşlar pis bizi. Öleceğim. Öleceğim arkadaşlar. Tavşan ayağı istiyor ya. Bize şimdi arkadaşlar tavşan ayağı lazım. Ve iyi bal, yani iyi çuval alacağız. İyi çanta yani. Tavşan ayağı yok ki. Ah! Şimdi arkadaşlar bunu uzak bir yere götüreceğiz. Ah! Git bakalım. Uzaklaştı. Bunun arkasından dolanıp o tavşan ayağını alacağız. Arkadaşlar buldum sonunda. Şimdi bir canımız çok olsun. Aa! Biz hayvanın birisi buraya şey koymuş. Bir şey koymuş. Şimdi iyi çuval alacağız. Şimdi kıyıyoruz bunu. Gel, gelmiyor. Hani geldi. Burada birisi ölüyor. Birisi ölmüş. Aa, sandık. Açalım. Ne geliyor arkadaşlar? Bandaj. İyi bir şey geldi. Allah acıktım diyor. Ben de acıktım.
Arkadaşlar öleceğim. Öleceğim. Oo. Şimdi burada on dört tane şey var. Şimdi bundan ne yeterim? Ya bundan ne yeterim birisiye? Şimdi bir tane pusula ürettik. Bunu koyalım. Şimdi arkadaşlar buna geldiğimizde şimdi arkadaşlar burayı kapatacağız. Oo, abi çok seviye ettik ya. Şimdi arkadaşlar orada kurt var. Gel buraya sen pislik. Bana hasar veremiyor lan. Gece olacak. Vallahi gece oldu. Geyik geliyor arkadaşlar. Neyi? Bu ne? Ayı yiyor. Ses ne lan? Odun keselim. Yemek de yiyelim. Ulan geyik var. Oha yuh. Benzini ben ben bunu şey yiyeyim. Şimdi burada on dört tane şey var. Şimdi ne yapabiliriz? Sen bundan yap, bundan yapacağız. Bir şey değil, bu yaptan yapacağız. Burada bir küvet gibi bir şey var. Neyse. Ne? Arkadaşlar bizim bundan yapmamız lazım ama bu çalışma masasını yükseltmemiz lazım. Şimdi bize kurt değilse.
Lazım ilk önce. Kurt derisi derken kurt kürkü yani. İşte budur. Oha! Şimdi açıyoruz, ne geliyor? Ne geldi? Bu ne? Ne yapıyor bu adam? Elim. Oha yok. Elmas Kalesi. Bu evi kesinlikle açmam. Bunları deyince ölüyor muyuz? Hemen şuraya bir açayım. Oh bak. Şuna bakın. Elmas Kalesi. Ya. Ya. Ee. Şuna bak ya. Bunun açılması lazım. Ve bu dikenleri değdiğimizde bir şey olmuyor. Alfa kurt. Alfa kurt. Oha! Alfa kurt köyü çıkarttım. Şimdi bunu çantaya alacağız. Ama bizim ilk önce normal kurt köyü ne ihtiyacımız var? Bu bandajı kullanmayacağım. Ölmek istemiyorum. O yüzden kaçacağım. Canım da olmasını bekliyorum. Bu ağacı kırmak istiyorum ama bana ayı köy kürkü lazım. Ve ateşimiz orada. Acıktım. Bundan yiyelim o zaman. Sakın. Şimdi bunu pişirip yememiz lazım. Hmm. Gidiyoruz. Ateşimize arkadaşlar. Gidiyoruz, gidiyoruz, çıkıyoruz. Sonra alıyoruz. Alıyoruz. Hani tek yerden alıyoruz. Bunu götürmeye çalışıyoruz. Buraya koyuyoruz. Oğlum burada et varmış ya. Bunu şimdi pişirip yiyeceğiz. Gece yaklaşıyor. Bize kurt köyü lazım. Ya çıkmadı ya. Neyse gece oluyor. Gitmem lazım. Neyse alfa kurt kürkü çıkarttık arkadaşlar. Şimdi bizim ayı kürkü çıkartmamız lazım.
Arkadaşlar çocuk. İşte alfa kürkü şimdi aldık, bize normal kurt kürkü lazım. Abla sana seni öldürmek istiyorum. Ölmüyor. Ölmüyor arkadaşlar. Adam böyle dikenli kostümüş ve hasar vermiyor. Lan donk yiyoruz. Nereye gidiyor oğlum bu? Bunu mağazaya alalım. Bize şöyle ikilik demir lazım ya. Yeni çalışma masası yapmamız için. Şuna bakın. Acıktım. Şu anda ne yiyeceğim? Oh. Şimdi kosmada olduğumuz için çok acıkıyoruz arkadaşlar. Yes. Tüccar. Gerçekten arkadaşlar bu tüccar çok kötü ya. Bize şimdi kurt kürkü lazım. Gel buraya sen pislik kurt. Seni öldüreceğim. Yes. Bunu yiyoruz. Bunu alıyoruz. Atamıyoruz tabii. Mağazaya atıyoruz. Şimdi burada bir uçak var. Ve sandığı açılmamış. Açıyoruz ne geliyor bilgi. Ne bilgisi oğlum? As, aha, aha tüfek geldi. Altıda altı mermisi var. Ay çok iyi ya. Çok iyi. Ve şimdi bir kız var. Oğlum artık uzaktan ateş edebiliyoruz. Ne? Acıktım. Şu etleri çiğ çiğ yemem lazım. Üzüm. Çan çilekmiş. Üzüm sanıyorum çünkü üzüm yengi. Açlığımı doldurdum. Bandajım da var. Bir şimdi itebileyim. Şimdi bizim iyi çoğumuz. Ya bize abi şöyle güzel bir demir lazım. İki tane vida ya da iki vida yiyecek bir şey lazım. Ama yok maalesef.
Ya burada da çiçek var ya. Çiçeği ne yapayım ben? O ne? Orası boş kurt. Bir gider misin? Alfa kurt. Alfa. Burada geleceğiz. Burada geleceğiz. Şimdi arkadaşlar bunları silah sayesinde öldürmemiz lazım. İlk saatlik koşuyorum. Şimdi bu yapı koyacağız. Bulamadık ya bir şey. Arkadaşlar bu gece saldırıya geliyorlar. Sayfa yedik. Ama dik diken sayesinde hasar yiyeceğiz. O yüzden araba yemedik. Ve tüfeğimiz var. Altıda altı tüfek. Canavar. Canavar da geldi. Yok oldu. Ha, buna hasar vereceğiz. Bedava hasar gücü. Arkadaşlar öleceğim. Suya yemeği koy. Gir. Yes! Ölmeyeceğim. Üzüm. Yiyeceğim. Arka tarafında üzüm yok. E bunu buraya kim koydu bu akılsız? E bunu atıyoruz. Yes! Arkadaşlar sen geldin değil mi? Al bakalım bana mızrak ver. Bunu da al. Bunu alsana. Heh. Al bakalım. Tüfek mi? Güçlü el feneri mi? Tüfek mi? Güçlü el feneri mi? Tüfek. Tüfek. Ama ayı kürkü. Oha, bir sıfırda bir mermisi. Allah belanı versin.
Bunu koyamıyoruz da. Yine ayı kuyucu lazım. Acıktım. Biraz yemek yiyeceğim. Yemek. Abi bize yemek lazım ya. Arkadaşlar birisi arkamdan kovalıyor beni. Arkadaşlar bayağı seviyordu. Bu arada hemen acıkıyoruz ya. Bizden gözlüğümüz var büyük. Ve sonuçta hiç kimse yok ama. Hiç kimse yok arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. En azından mızrağımız var ama. Oha, on iki tane. Şimdi arkadaşlar bundan iki tane yaptık. Yes, ateşimiz büyüdü. Şimdi yiyoruz arkadaşlar. Şimdi koşmayı da bıraktık. Şimdilik gece oluyor. Ama bandajımız var. Ve ayrıca mızrağımız var. Arkadaşlar ben geç. Arkadaşlar elmas kalesini buldum. Çok zor. O neydi arkadaşlar? Bildiğiniz hayvan gibi saldırdılar. Orası çok sıkıntı. Oho. Abi mermi dolmaz.
Arkadaşlar! Yine çocuk. Bir süre konuşmadığım için özür dilerim. Şimdi ateşimiz biraz böyle ya. Şimdi bu çizgiden dışarıya çıkarsam bildiğiniz üzere çıkıyormuş gibi olur. Şimdi çıktım arkadaşlar. Ve bu ağacı kesmek için bize ayı köyü lazım. Şimdi tüfeğimiz var ama hiç mermisi yok. Eski bir tane çubuğumuz var. Onu tutacağım. Şimdi tutacağım. Adamı tutamıyorum. Ben ne kadar atabiliyorum oğlum? Bu kadar atabiliyor musun? Ama arkadaşlar ya oyundan çıktılar. Ya. Arkadaşlar otuz gün hayatta kalmamız lazım. Elmas alacağız çünkü. Bir eşya yapımına bakalım. Galiba ayı kapanı yapabiliyorduk ya da yapma ayı kapanı mı? Ayı kapanı. Oha yo. Şuna bakın. Döndürebiliyoruz. Bunu şimdi kullanmayacağız arkadaşlar. Gece de bitiyor.
Şimdi haritamızı açıyoruz. Şimdi çocuğun olduğu yer mi yoksa bas. Şimdi hangi yere gitsek? Acıktım. Hep acıkıyorum. Böyle bir şey yok ya. Şimdi haritanın şu elmas kalesine doğru gidiyor. Ama orada sandık var bir tane. Ya da çocuğa doğru mu? Çocuğa doğru. Bir dakika. Böyle yürüyeceğiz arkadaşlar. Şuradan yolluk da alalım.